Evet arkadaşlar, size bugün Mondial yüz elli H S'nin egzozunu değiştirmeyi göstereceğiz. Egzozumuz şu şekilde. Biraz gürültülü çalışıyor patlak olduğu için. Değiştirince ses daha da güzel gelecek. Evet arkadaşlar, egzozumuz burada. Delta Force'un bir egzozu, tüplü egzoz. Zaten Mondial H S yüz elliye bu olur. Başkası da olmaz. Farklı şeyler takanlar var ama en güzeli budur. Evet, şimdi lokma anahtarı on iki milimetrelik bir kısa kol, bir de cırcırımız var. Önce buradan başlıyoruz arkadaşlar. Sökmekten. Ama önce bir vurmamız lazım ki titreşimi yapmamız lazım arkadaşlar. Civatalar kırılmasın diye. Bunu yapın mutlaka titreşimi ki civata kırılmasın, kopmasın diye. Bismillah. Sıktık mı? Gevşettik mi? Evet arkadaşlar, aşağı doğru açıyoruz böyle. Diğerini de yapalım. Evet. Bunu da açtık. Öncelikle boğaz açacağız arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Gevşettikten sonra cırcırı devre dışı bırakarak elinize şöyle hızlı hızlı açabilirsiniz. Gayet basit. Dediğim gibi en önce burası açılıyor. Ben biraz ısıttım. Ne olur ne olmaz diye. Soğukken şey olmaz. Çok da sıcak değil. Öyle hafiften ısıttım ama gene egzoz biraz sıcak borusu. Siz dikkatli olun. Evet. üç tane var arkadaşlar saplaması. Üçünü de çıkartıyoruz. Evet, şu şekilde. Sonra yan kısımlara geçeceğiz. Şöyle göstereyim size. Şu iki kısım var. Bunları açacağız. Evet arkadaşlar, gene cırcırımızı, on iki cırcırımızı buraya. Bir tane de on iki on üç anahtarımız var elimizde. on iki tarafında şu arka tarafa takacağız. Çünkü arkadan dönüyor bunlar arkadaşlar. Dönmemesi lazım. Dönmek lazım ama. Evet, şu şekilde. Bir elinizle oradan, bir elinizle buradan tutarak açtıracaksınız şu şekilde.
Gevşettikten sonra zaten şuraya kadar getirince kendisi gevşiyor. Şu şekilde. Gene diğeri için de geçerli o iş. on ikiyi arkaya takıyoruz. Onu da bu tarafa. Şu şekilde arkadaşlar. Evet.
Artık çıkartana kadar çevireceğiz bunu. Evet, çıktı. Evet, şu şekilde alıyoruz. Egzozumuzu koyuyoruz. Bir silelim şuraları arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
İnce bir gresle şurayı bir parlatalım. Çünkü contayı koyacağız buraya. Contanın hem yapışması lazım hem de egzoz dumanını sağa sola atmaması lazım. O yüzden böyle hafiften bir işlem yapıyoruz. Gene şuralara aynı şekil.
Yeni egzozumuz.
Şuraları egzozun yine aynı şekilde ayarlayacağız. Contamız yeni conta. Eski zaten öbürüne öyle bir yapışmış ki alamazsınız zaten. Yenisini takacaksınız. Yenisini takmazsanız olmaz. Evet, şu şekilde. Arkadaşlar ben bir tane civatayı takacağım. Ne olur ne olmaz düşmesin çünkü conta.
Çok fazla yalnız takmayın. Biraz boşluklu takın ki çünkü öbür tarafta işlem yapacağız. Ne olur ne olmaz. Şu şekilde şu kadar boşlukla. Gene ben bir tane daha takacağım artık iş garanti olsun diye. Ben işlerine gres de koydum ne olur ne olmaz diye. Evet. Şimdi iyi. Evet, diğer parçayı takacağım.
Şöyle. Şu şekilde. Silelim bunları böyle. Fazlalıkları böyle yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şunu çok ince bir şekilde ayarlamanız lazım. Çünkü şey ee, kayıyor. Öbür taraftan da takmanız lazım. Zor biraz ama meşakkatli. Tuttuğu zaman da bırakmaz zaten.
Evet.
Evet.
Şu şekilde tutturdum ben. Sonra arkasına yıldızı koyacağım. Takmaya devam edeceğim. Diğer parçaya geçiyorum şimdi.
Arkadaşlar siliyoruz. Şu şekilde. Gene gresimizde oralara gres çekeceğiz. Şu şekilde.
Ya olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum videoyu ama maalesef ayrıntılı anlattığım için o kadar kısa olmuyor. O yönden kusura bakmayın.
Gene buradan geçiriyoruz aynı şekilde. Gene buradan. Yine aynı şekil. Evet. Arkadan dönüyor.
Arkadan dönecek ama şimdilik diş kapmasın diye arkayı gevşek bırakıyorum ki ileride sorun yaratmasın diye. Daha sonra arkaya yıldızı takıyoruz. Elimizde sıkabildiğimiz yere kadar sıktıktan sonra cırcıra geçeceğiz.
Evet. Şu şekilde. Gene bu da aynı şekil.
İyi sıkın arkadaşlar. Diş kaptırmayacak şekilde iyi sıkın. Çünkü çok titreşim oluyor. Gevşemesin. Sonra cırcırla sağlamını alacağız arkadaşlar.
Sonra en son kısım. Sonra
Egzoz bağlantı kısmını sıkacağız.
Tamam. Evet arkadaşlar. Montaj işlemimiz budur. Çalıştıralım.
Arkadaşlar ses tamamen kesildi. Normal sesine döndü. Egzozumuz motorumuza hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.